Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir deney yapacağız. Malzemelerimiz, bu arada videoda hıçkırabilirim. Hıçkırığım vardı. Geçmiş de olabilir, bilmiyorum. Malzemeler: balon, ondan sonra şöyle bir kibrit, net görün diye şöyle boyadım. 50 kuruş ve 1 TL. Ve burada bir tane şeffaf bardak. Cam değil. Evde tek bu vardı, böyle yıpranmış olmasına bakmayın. Bir de şöyle benim çok saçım olmadığı için şunu sürteceğim balonu. Öyle. Şimdi deneye başlayalım. Evet, öyle balonumuzu şişirdik. Turuncu vardı, kırmızı yoktu. Ama kırmızı en yakın renk turuncu olduğu için turuncu seçtim. Şimdi 50 kuruşu şöyle alta koyacağız. 1 TL'yi de bu şekilde koyacağız. Kibriti de 1 TL'nin üstüne koyacağım. Hayır. Ya. Neyse, ben bunu bir yapayım, hemen geliyorum. Uzun uğraşlar sonucunda başardım. Şimdi bu balonu bu atkıya sürteceğim. Bir de şu bardağı üstte kapattım. Şimdi ne olmadı? Bir de az saçım var ama bir de saçımda deneyeyim. Aa. Balon mu bozuk? Niye olmadı? Bu arada bu deney fail olabilir yine. Hüsran deney olabiliriz. İnşallah olmayız.
Son deneyişim artık. Oldu. Demek ki neymiş? Hüsran deney olmamışız. Şimdi bir videonun içinde bir challenge yapacağım. Bunu böyle tutarak elimde videoyu kapatmaya çalışacağım. Dur, baştan başlayalım. Evet. Evet. Son bir kez daha deniyoruz. Ve döndü. Şu an etkisi bitti. Şimdi videoda demiştim bir challenge yapacağım diye. O challenge'ı zaten söylemiştim. Şimdi o challenge'ı yapıyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve çana tıklamayı <laughs> olmadı. Bir de sektirerek. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve çana tıklamayı unutmayın. Bu tür deney, film ve oyun videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz ve yorum da yazabilirsiniz ve görüşürüz.